Murat, ne zaman çıkarız televizyona?
Çıkarız derken hala?
Çıkarız derken hala derken?
Ya hala sen de her yer işinde takacak bir şey buluyorsun. Ben seni nasıl çıkartayım televizyona ya? Ben sunucuyum.
Mihriban, Gülsen, Gülsemin gelin buraya hemen gelin çabuk. Bu Murat diyor ki sizi televizyona çıkarmayacağız diyor ya.
Ya halacığım nasıl yapayım onu ben ya? Sen kayıttayken iki defa çay doldurdun, kolonya tuttunuz, ağzıma zorla müşebbek tatlısı tıktın hala ya. O görüntüleri ben kullanamam, nasıl çıkartayım ben seni ya?
O boksörü çıkarıyorsun, bizi niye çıkarmıyorsun? Onu koyuyorsun, bizi niye koymuyorsun?
Nasıl?
Sen bizden utanıyor musun lan? He?
Senden utanmak ne mümkün Hayati enişte, ne münasebet.
Çıkmıyoruz yani biz şimdi.
Ama hala nasıl yapayım ben ya?
O zaman, o zaman ben de senin için hazırladığım bu güzel hediyeyi, bu tableti... Bak doğum tarihi var, ölüm tarihi var mı? Yok. Ne var? Sonsuz. Ya ben senin için böyle hediye yapıyorum. Söylesen bana bunun bir anlamı kalmadı ki. Bir kıymeti kalmadı ki bunu bunu böyle böyle burada böyle kır.
Dur, dur. Gaza gelme Hayati sen, gaza gelme sen.
Sefaya bir şey olacak. O zaman ben bunu sonra kırarım. Tabii tabii. Sonra ben alırım bunu şeyin üstünde böyle tokmakla kırarım ben. Ben bunu kırarım. Ben bunu ne yaşatacağım ya?
Niye kırıyorsun Hayati, hayatım? Niye kırıyorsun? Ölüm tarihini iki bin on iki yap gitsin. Murat Cemcir diye biri bizim için yaşamıyor artık.
Sünnüs hala.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence iki bin on iki falan yazmayayım. Bunun için bir bulut olsam da oynadığı gün bizim için öldü ya. Öyle değil mi?
Evet.
Hayati enişte.
Öyle tabii. Ne? Öyle değil mi?
Ne susuyorsunuz söylesenize. Ha? O öyle şiveli şiveli konuşmaya başladıkça hepimiz suratımızı ekşitmedik mi? O çıkınca kanalı geçmeye başlamadık mı? Söylesenize.
Kanalımı değiştirdiniz. Hala hani sadece ben varım diye izliyordunuz.
Neyi seyrediyorduk lan? Neyi seyrediyorduk? Ne oynuyorsun da neyi seyrediyorsun?
Ayol bizim İlkay senden daha iyi taklit yapıyor vallahi. Allah korudu da girmedi bu işlere. Allah korudu seni.
Ya hala bırak git Allah aşkına ya. İlkay benden iyi taklit mi yapıyormuş ya?
Var mısın lan bir Süleyman Demirel taklidi yapmaya? İzle izle. Binale.
Oğlum, oğlum yapma öyle. Yapma.
Boş ver sen boş ver. Ne gaza geliyorsun oğlum? Bırak bunları ne muhatabı evde yaparsın sen. Boş ver. Boş ver.
Hı, tip desen tip yok. Rol desen rol yok. Hiç yok, hiçbir şey yok.
Sen nesin oğlum? Nesin sen? Sen sunucu musun? Yönetmen misin? Ne yapıyorsun sen? Ne takmışsın bir D'ye? D aşağı D yukarı. Bırak bu işleri ya. Bırak bu işleri adam ol be.
Gider başka yerde aç aç gezer, gelir burada artistlik yapar.
Artist olduğu için olabilir mi? Ya siz Murat'ın hiç provalarını izlediniz mi? İmza gününe gittiniz mi? He? Gittiniz mi? Ona böyle hayran hayran bakanların suratına baktınız mı? Adamın hayran kitlesi var be! Vallahi bir şey söyleyeyim mi size? Zaten Murat'ın oyunculuğuna hayrandım. Sizi gördükten sonra daha da hayran kaldım. O kadar ortak gene rağmen içinizden gene iyi çıkmış. Puh!
Onlar anlamadı ama ben anladım hakareti.
Ya Rabbim ya.
Tamam ya, şey yapma aşkın sen de. Hadi oğlum toplanın, gidiyoruz.
Konuyla alakası yok. Yeri gelmemişken söyleyeyim. Bu karı bana asıldı.
Hayati enişte.
Tabii tabii canım ya. Gözleriyle yedi bitirdi beni. Böyle dört defa soydu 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 bıraktı. Çırılçıplak kaldım gibi hissettim vallahi. Ama var ya bu fena kadın, fena bir acayip kadın. Böyle adamı yer bitirir. Ocağına ot tıkar yani. Sen karı falan boşatırsın. Sen ne fena kadınsın.
Anne dur.
Ne?
Provokasyona gelme anne.
Dur lan.
Bak bu baba komplo kuruyor bunlar.
Boş ver ya, boş ver. Sakin ol, gaza gelme. <laughs> Verin lan kaseti. Verin lan kaseti. Program program yoksa. Verin kaseti. Ver, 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 ver. Ne programı artist?
Ver ver.
Murat.
Ya işte alsınlar, ne olacak Allah Allah.
Programmış. Şimdi bunu kırardım ama gaza gelmeyeyim.
Gel Hayati. Bu sefer gaza gel, kır Hayati. Kır.
Kırılmıyor lan bu. Dur bu yetmez. Bir işim yetmedi. Bir dakika.
Yap yap.
Hoş geldiniz hanımefendi. Kusura bakmayın beklettim. Kırmızı halı gecikti biraz. Buyurun.
Ahmet.
Ahmet yok. Kulunuz kölenizim, uşağınızım.
Ahmet kapıyı bırakır mısın lütfen? Ayrıca Allah aşkına şu üstünü giy ya.
Bırakmam. Bırakırsan kapatırsın. Feride, telefonlarımı açmazsan, mesajlarımı okumazsan, hediye kollerini reddedersen ben senden nasıl özür dileyeceğim ya?
Özür dilemene gerek yok Ahmet. Asıl ben senden özür dilerim. İzin verir misin?
İzin veririm tabii. Niye vermeyeyim Feride? Ya ilk önce bir dinle, gözünü seveyim ya. Bak o gün orada olanlar çok yanlıştı. Bir yanlış anlaşılma oldu. Ben rol çalışıyordum ya, yeminle bak.
Ahmet, bir daha beni rahatsız etmezsen sevinirim.
Hakikaten bastı ya la üstüne. Deme deme öyle deme Feride, giderim bak, yemin ediyorum kalpten giderim bak. Bütün hastane bir araya gelseniz kurtaramazsınız beni Feride. Uyuyamıyorum. Aklıma bana kızdığın, seni kırdığım geliyor. Bilerek yapmadım, yemin ediyorum sana bilerek yapmadım. Oldu işte bir kere. Kızdın tamam, haklısın kızmakta ama izin ver kendimi ne olursun affettireyim sana ya. He? Hem ben senin arkadaşın olmak, kalmak istiyorum Feride. Seni benden esirgeme ne olursun, ne olursun, ne olursun, ne olursun Feride.
Ahmet. Ahmet. Ahmet yapma.
Tamam arkadaş kalmayalım o zaman. Hasta doktor ilişkisi kuralım seninle. He? Sen bir plan yapmıştın ya. Fitness. Fitness'e gidelim, jogging yapalım. Getir joggingi yapalım ya. He? Hasta doktor ilişkisi gibi kız. Kız bütün bir lisenin hatırı var ya. Yolda buraya gelirken kimi gördüm kurban olduğum biliyor musun? İbrahim Solakoğlu'nu gördüm. Bu hafta sonu evleniyormuş. Vallahi bak selamı var. Silme bütün orta eğitimi.
Amirim burada şüpheli bir yazı var. Ferice yazıyor yerde.
Ferice ne lan? I mı o? İ, İ. Biri geçerken i'nin noktasını tekmelemiş. Feride.
Tamam onu geçtim de D değil ki C O.
La oğlum ne C'sinden bahsediyorsun? D lan. Ferice ne oğlum? Feride, Feride. Babana da I dedirttirdin ya.
Hayır D harfi olsa bile yazın kötü yani.
Kısa kes lan! Güzel yazı dersin veriyorsun burada. Çakırlarla yazıyoruz koskoca ismi. İdare edin lan. Nasıl mekan lan burası? Artist! Kütahya ile Ankara sentezinden oluşmuş soluksuz bir kahramanım lan ben. Ankara bebesiyim lan ben. Tamam tamam. Tamam lan tamam tamam. Tamam oğlum tamam.
La oğlum kaç saattir önlerinde bir tane dondurma var, bitiremediler ya la. Demek ki bunlar böyle böyle zengin oluyorlar. Ya da dilleri kabarmış, yalayamıyorlar.
Hakikaten arkadaş ne dondurmaymış ya. Bir saattir erimedi, aynı geldiği gibi duruyor.
G D oğlu demek ki.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O dondurmanın kasesi otuz beş lira. Ben o parayı versem dondurma yerinde durur. Baka baka ben eririm.
La abartma Sadi bir abartma ya. Benim yirmi beş liraya kadar vermişliğim var oğlum, bir şey olduğu yok yani. Dondurma aynı dondurma. Yalıyorsun yalıyorsun bitiyor.
Kardeşlerim bir susun ya. Allah Allah. Adam gözetliyoruz burada. Odaklanın lan.
Dudaklarını da okuyayım mı Ahmet Kural?
Abi sen neredesin ya? Adam çıkacak birazdan.
Allah Allah ya. Canımız çekti gittik dondurma aldık herhalde değil mi? Bunlar da arkadaş yalıya yalıya bitiremediler ki ya.
Sen tuvalete gitmemiş miydin lan?
Ya hep böyle bir üzerime gelmeleri. Sen dondurma yiyecek misin?
Yok.
Sen?
Yemeyeceğim.
Sen?
Kesene bereket.
Ben de yemiyorum arkadaş. Ben bak bu dondurmanın parasını senin borcundan düşeceğim ha.
Yavaş yerler talaş. iki yüz dolarımı her türlü alırım Salih Efendi.
Ya arkadaş, adam gözetlerken dondurma yemeden olmaz. Bak ben de istiyorum bir elimde donut olsun, bir elimde kahve olsun, öyle adam gözleyelim. Ama imkanlar yetersiz.
Ben şimdi size iki top dondurma vereceğim. Üç kişisiniz, adaletsizlik olur diye vermiyorum. Oğlum bir susun lan. Adam çıkacak birazdan.
Doğru söylüyorsun da Ahmet, bu kadını ne yapacağız? Kadını dövecek halimiz yok herhalde.
Kadını saçlarından sürükleye sürükleye buraya getir Sadi, yüzünü kaputa sürt. Ne yapacağız? Allah Allah. Kadını alacaksın, ileriye götüreceksin, gözden kaybedeceksin. O arada da Faruk'u Salih abi alıp arabaya atacak. Daha sonra da ıssıza gidip çökerteceğiz. Arabada şişe var mı?
Bagajda damacana var.
Güzel.
Salih, sen şimdi bu adamı bayıltarak etkisiz hale getireceksin ya, ondan sonra sürükleyeceksin belli ki. Sürüklerken dikkat et, ziynet eşyası falan düşmesin. Düşerse hemen kaç, gaspa girer. Ziynet eşyasına örnek, kolye, künye, saat, yüksük, halhal, bronş, altın diş, altın madalyon, altın köstekli saat.
He tamam, ben ağzına ağzına iki tane çakayım. Bana yeter zaten. Bir şey diyeceğim lan. Bunların düğmesini kopartınca mı başlıyordu lan Altay'dan?
Sadi.
Evet.
Evet, o zaman çok fazla hırpalamayalım, elimizde kalmasın bebe.
Tabii tabii abi, abiyiz ama neticede psikopat, manyak, serseri adamlar değiliz yani.
Aynen.
Kalkıyor, kalkıyor. Alın.
Bu ne la?
El yazması oya gelirken kermesten aldım. Ne olacak? Kar maskesi yüzümüze takacağız, tanınmayalım diye.
La arabadan tanıyacak ya oğlum zaten.
O zaman fazla dövmeyin lan, şikayetçi olmasın. Feride'nin göreceği kadar morluk yapın yeter. Ben döşüne çalışacağım. Sen göbeğini kullan, sen kafanı kullan, sen de aklını kullan. Ben bileklerimi kullanacağım. Hadi. Haydi aslanlar.
Faruk Bey, öncelikle bizi hastanenize kabul ettiğiniz için teşekkür eder. Personelinizin güler yüzü için en derin ve samimi minnet duygularımızı sizlere sunar ve ayrıca hastanenizde gördüğümüz yüksek kaliteli hizmete duyduğumuz memnuniyeti gizlemekten Allah'a sığınırız. Ve şunu da bilmeniz...
Nasıl bir model lan bu? Nasıl bir çocukluk geçirmiş? Az mı süt emmiş, emziği mi geç vermişler? Anlamadım ki ben bunu. Nasıl bir adam kadınları süt paketine benzetir ya? Hayır kaba yani. Dalyan gibi anlarım. Mermer gibi anlarım.
Taş gibi var.
Bir klasiktir.
Tapu gibi, kapı gibi, sincap gibi, at gibi, civciv gibi, illik gibi.
Allah tepenizden baksın anam.
Ne mi yedik? Eve kaç daha?
Saat sekiz oldu abi.
Sadi, abi, diğer abilerim ne oldu size?
Bir şey yok ya. Ufak bir kaza geçirdik. Tıra çarptık.
Oo, geçmiş olsun abilerim. Sadi abi ne yapıyorsun ya? Abi biliyorum hiç zaman değil de elimde kaldı. Yanına gelip rastgele bir şey yazayım mı arama motoruna?
Arama motoru! Elmadağ'da zibil gibi Vedo. Motoru unuttuk lan Sadi. Motor gibi de var ya. Omurilik soğanıma kafayı yiyince tabii sadece başım ağrıdı biraz, saçmalıyorum.
Vedat ne yapıyorsun? Sırası mı şimdi?
Çıkabilirsiniz. Saat sekiz oldu. Direkt yapımcıya.
Ha, bir de o var değil mi ya? Onu nasıl yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Bu halinizle adamın karşısına çıkacaksınız. Devam etme gibi bir ihtimali erittiniz yani. Sağ olun. Tazminatsız karşılıklı bitireceğiz.
Ahmet.
Faturada bir indirim yaptın mı bu kıl kuyruk?
Yok, yapmadı.
Hadi bize çıkalım yavaş yavaş. Vay arkadaş ya. Adamı hem dövüyor, ondan sonra iyileştirmek için para alıyor lan. Bizim köyde camcılar vardı bak, onlar da böyle yaparlardı. Kırarlardı, ondan sonra gelip takarlardı. Hadi Sadi, hadi. Doktor adamını iyi tanı.
Ahmet ne yaptın sen? Bir süre görüşmeyelim Ahmet. Ya beni nasıl bir duruma düşürdüğünün farkında mısın?
Tabii dayak yiyince olmadı. Döveydik iyiydi ya. Keşke döveydik.
Fıtı fıtı. Fıtı fıtı. Ee, niye durduk lan?
İki dakika durun, şu çiçeklere bakacağım. Yeni modelleri çıkmış.
Anladım. Sen şimdi bunları tabii Feride'ye götürüyorsun kardeşim. Yalnız affetmem, sen alırsan ben de alırım.
Şşt, durun lan, durun, durun oğlum, durun. Siz kendinize çiçek alıyorsanız ben de alırım. Sen ısmarlıyorsun değil mi?
Sen kimi alıyorsun lan abi?
Ya oğlum ben şimdi meslek hayatımda yeni atılımlar yapıyorum ya. Biraz moral olsun diye kendimi şımartmak için alacağım lan. Sen ısmarlıyorsun değil mi?
<laughs> Allah. Al hadi al, şımarık serseri al. Ne alsak ne alsak.
Vallahi Hacı dayı öyle pahalı bir şey almaya gerek yok. Hazır çiçekçi de yokken şunu biz alıp kaçalım.
Bak şurada incir ağacı var, dalını kopar onu götürelim.
Doğru söylüyorsun. Bu direkt çalıymış lan.
Ya of. Feride'me gül yakışır ya. Hangi renkleri var acaba?
Gül mü? Gül olmaz oğlum ya. Ben kızla iş için görüşeceğim. Gül fazla kaçar.
Sana ne lan ihtiyar? Sen ne istiyorsan al.
Yo kardeşim, anca beraber kanca beraber, anladın?
Gül alayım ben ya. Feride'me gül yakışır oğlum. Baksana moral olur. Ne kadar mahzun duruyor kırmızı gül.
Ya kardeşim karışmayayım karışmayayım diyorum ama siz ben olmadan hiçbir iş yapamazsınız la. Ya bu güllerin hepsinin ayrı ayrı anlamları var. Lan biraz bilinçli tüketici olun. Biraz ne aldığınızı bilin lan.
Ne diyorsun sen ya?
Mesela kırmızı gül. Kırmızı aşktır. Aşk ama. Eğer yerinde kullanırsan seni yatağa kadar götürür. Mesela beyaz. Beyaz saflıktır. Vereceğim beyazı, yatacaksın safa. Fiyatları falan hiç bilmiyormuş gibi davranacaksın. Pazarlık şansını yükselteceksin. Yani beyazı iyi kullandın mı seni yatağa kadar götürür. Mesela sarı. Sarı dostluktur. Sarı arkadaşlıktır. Yani sarıyı en sevmediğin karıya vereceksin. Mesela Feride diyor ya Ahmet için. Hani bir şeyler söylüyor ya mesela. Feride Ahmet'e verse olur. Çünkü doktor Ahmet'i sevmiyor, onunla ilgilenmiyor, onu beğenmiyor. Hep sırrın peşinden gidiyor ya. O zaman olur. Ayrıca doğru yerde kullanıldığında yatağa kadar götürür. Misal pembe don rengidir. Ama gülde teşekkürdür, takdirdir. Ben misal pembeyi alacağım kendime. Neden? Çünkü varoluşumu simgeleyen bu bedene teşekkürlerimi ve takdirlerimi iletmek için pembe gül alacağım mesela. Ayrıca pembe gül de doğru kullanıldığında
Bizi yatağa kadar götürür.
sapık. Ya sen ne sapık bir adamsın ya. Teşekkür diyorum, takdir diyorum ya. Seni iş hayatında yukarılara taşır. Güller dünyası çok değişiktir. Siz kafanızdaki duyguları netleştirene kadar gül işine girmeyin.
Salih abinizden özlü bir söz.
Vallahi o zaman ben kafayı fazla bulandırmayayım. Direkt papatya alayım. Zaten mevsimi de geldi.
Oo papatya. Yüzünün haline bak. Seninle kim kalacak? Pamuklar tıkanınca. Ya kardeşim papatya bambaşka bir alem, bambaşka bir dünya. Nereye kalacaksın sen?
Anam. Onun da mı sözlüğü var lan?
<laughs> Yok lan şaka yaptım. Espri şakası yaptım. Sen ne cahil bir adamsın. Abo sen ne kara cahil bir adamsın. Ay. Az önce senin cehaletinden dalga geçtim. Şş, ne yaptın lan, seçtin mi çakalbaşı?
Salih. Dua et sempatiksin yoksa noter huzurunda döveceğim seni. Bak manidar oldun noter. Niye? Varoluşçusun ya.
Bitti mi sözlerin? Hadi gel. Hadi. Come on. Fight. Hadi fight fight. Fight.
Hadi ya, hadi ya.
Allah aşkına şunu alsana ne olur.
Hı. Huh. Şşş. Alkollü araba kullanmayın. Alkollü araba kullanmayın. Bakın alkollü araba kullanmayın. Benzinli araba kullanın. Tüplü araba kullanın. Yani siz alkollüyken araba kullanmayın. Bakın bu gelişimiz gidiş olabilirdi. Ben bir ara öldük diye direksiyonu bıraktım. Bir baktım araba gidiyor. Ölmemişiz. Ondan sonra el freni çektim. Tutmadı Cemcir. Ondan sonra frene bastım. Frene basınca araba hızlandı lan. Böyle bir şey olabilir mi? Sonra baktım dikiz aynasına. Aa, yok.
Onu ben aldıydım ya. Sürekli düşüyordu.
Yan aynalara baktım. Kırık.
Onları ben kırdım ya. Şimdi niye kırdım hatırlamıyorum da ama önemli bir şeydi yani. Aa! Benim elimde bunu içmişim ya. <laughs> Niye içmemişim ki bunu?
Bakın, kesinlikle alkollüyken araba kullanmıyorsunuz, tamam mı? Bu arabanın kültürel kodları sağlam. Evin yolunu o buldu. Ben değil. Alıştı artık bu bize. Köpek gibi bir şey bu. Sade abisi. Yalarım lan ben bunu.
Ben arabaya binerken selam veriyorum. Selamımı alıyor. Ahmet, saçma saçma konuşma. Ne diyeceğim şimdi bak. Şöyle yapalım. Siz bana iki tane üç basamaklı sayı söyleyin. Ben onu kafadan çarpayım hesaplayayım. Hadi söyleyin lan.
yedi yüz doksan iki ile dokuz yüz yetmiş, yetmiş, dokuz yüz yetmiş.
Ee, olmaz. Onlar şimdi yedili dokuzlu rakamlar. Sadi ben onlarla uğraşamam şimdi ya. Bana ikili üçlü bir şeyler lazım.
Kızım. Hadi git bakalım. O zaman ee, yüz yirmi üç çarpı iki yüz otuz dört.
altı bin sekiz yüz doksan üç.
Vay.
İnandınız mı lan? He? Allah salakları. Ben üç basamaklı iki tane sayıyı çarpsam saydı Allah aşkına benim ne işim olur Anadolu arabasında? Ne işim olur Ahmet Kural'ın evinde lan? Sirkli Süreye giderim Toronto'ya oğlum. Olmadı Acun Ilıcalı'nın programına katılırım. O değil de biz bu kadar niye içtik ya? Ben niye hesap kitap yapıyorum şimdi?
Vay, derdimiz ne lan bizim? Yürüyün gidelim, bunları da içmeyelim.
Gel gel. Gel.
İyi akşamlar. Koç.
İyi akşamlar koçlar.
Aa. Ama sahi abi ya. Bu şimdi mi verilir ya? Demin kuru kuru fondip yaptık bunu.
Ahmetciğim ben piknik tüp müyüm? Yedek lastik miyim? Kiliko muyum? Pompa mıyım? Şerbetsiz baklava mıyım? Kokmuş çöp poşeti miyim? Bira şişesi miyim? Zorlama komedi filmlerindeki ölü adam mıyım? Ne işim var lan benim bagajda?
Ya ben en son bunu sana yer yatağa seriyordum. Nasıl oldu bu ya?
E benim lan bir el edin de çıkartın beni buradan, bakıyor ya.
Bırak açık kalsın. Bırak. Bırak bırak. Yabancı yer değil mahalle bizim.
Bir elinde kadeh var, nereden gelirsin can?
İçip de ağlamayı derman bilirsin canım.
Dünya fani bahçedir, bir gün ölürsün canım. Adam olamadın gitti zevzek, beni bilemedin gitti zevzek. Yürü be, yürü be, yürü be, yürü be, adam da değilsin.
Kendini bilmeyen canım
beni ne bilsin? Yürü be, yürü be, yürü be, yürü, adam da değilsin. Kendini bilmeyen canım beni ne bilsin? Beni ne bilsin?
Doktor bey nesneleri yenilemişsiniz. Şuna bak. Ah, çalışıyor bu ya.
Onlar da cerrahi müdahaleyle çıkardık işte. İlerleme kaydediyoruz, güzel.
Nasıl bir ilerleme kaydediyoruz doktor bey? Adam yeni Çetin Tekin doğru olacaktı. Vay yüz oldu be ya.
Allah Allah.
Kaşeğin yarısını vücut kendisi sindirmiş. Diğer yarısını da siz artık doğal yollarla kendiniz atarsınız.
Yalnız doktor doğal yollar diyorsun da bunun çıkışında anüste sorun yaşıyoruz. Benim sindirim sisteminde bir gariplik oldu galiba. Kaşık oksitlenme mi yaptı, ne yaptıysa küçülmüş, içimde sürekli geziyor.
Mide asidi yoluyla sindirilmiş. Hep benim verdiğim ilaçlar sayesinde.
Doktor bey, çay kaşığı oruç bozar mı acaba?
Lan Ahmet bir git ya.
Siz bu ilaçları kullanmaya devam edin. Atamazsanız geri gelin.
Yalnız doktorum ben sana şimdi nasıl güveneceğim? Yanlış anlamadı her defasında bize fitili yazıp yazıp gönderiyorsun ya. Ahmet şunu bir anla. Nasıl inanacağım ben sana?
İnanmazsanız kendiniz dokunun. Çay kaşığının küçüldüğünü hissedersiniz. Bakın.
All girls all over the world. Original case, statement, pen your case man. I love how all the girls to move their body. And when they want their body and they move your body. And they move it nice and sweet and sexy, alright? Homanicho, I don't need to. Rajani chait my you want to my Homanicho, I don't need to. Rajani chait my you want to my human. Physically fit, physically fit, physically, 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 human. Physically fit, physically fit, physically, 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 human. Human nice, sweet, fantastic. Bişipatı yaşamı mi Titanic. Human nice, sweet, urgent tetik. Pişikoldu bir tikiti bir Titanic. Human. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to...
Güvenlik.
Security. Memur bey buyurun.